Anlıyorum beni anla. Seni çok, çok seviyorum. Son nefes.
Dur, yakın oluyor be.
Peki akmam. I go underground. Benden bu kadar. Sadece seni seviyorum. Benim en büyük günahım o.
Video hakan arıyorum. Arıyorum.
Bu nasıl tamamlanıyor?
Devam etmiş.
Abi geri alsana bakayım. Ne diyordu orada?
Seslerin açıklamasına gerek.
Ayaklarını almıyorum ama.
Ağladım, beni bırakıp gitti birinde değildi ve güzelim. Bizi ayırdılar, bizi kırdılar ama kaderimiz böyle yazılmış. Sen orada, ben de burada yapayalnız üşüdüm, gel yanıma.
Ey rapçi!
Beni bırakıp gitme oralara, seni sevdim.
Arkanı dön, arkanı da dön azıcık.
I want on the ground.
İnan çok zor bana, seni gördüm, sana vuruldum ben. Seni sevdim, ağladım, neden? Kurşunlar geçti aramızdan, siyah güller bize yüzümüze güldü. Kader, kader yine ağladı.
DJ Hakan.
İnsan insana mutluluk bak dedi, yüzüme tükürdün.
Arıyorum. Soruyorum.
Sırtından vurdum, zorla sevgi olmaz arkadaşım. Beni neden ayırdın ondan anlat. Sevenen Allah'ı vardır ve güzelim. Bir canım vardı, onu da aldım. Sevgilimi gözlerine zorla bıraktın. Var mıydı zorla sevgi kazanmak? Bence yok. Kalbimi verdim, öyle sevdim ölümüne kadar. Dedim, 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 dedim. Ya. Son nefes. Çok özledim, gel yanıma. Çok bekledim, beni anla.
Bile yok bu.
Sensiz her şey haram bana. Sensiz yaşamak ölümden beter. Kelepçeler gibi bağlanmıştım. Böyle şekilde bıraktın baksana. Yakışını
Poponu göremiyorum ki İbrahim abiden.
ölümüne kadar gidecektim. Hani sadece
Ay popon açıldı rezil.
güneş gibi günler, yağmur gibi damladı, kara bulutlar sardı üstümüze.
Ey rapçi!
Yanında olsam, seni korusam, eminim sen de beni özlüyorsun. Kalbin bunu bana söylüyor. Senin kalbin bir Hapishane, ver bana ceza, ömür boyu yatarım suçumu seninle paylaşırım. Yeter ki senin yanında olayım. Ellerim tutmam, gözlerim kör. Senin yanında olmak bir cennet. Son nefesime kadar seni seveceğim.
Kapıya yapış Hülya abla, anca seçersin.
Dünyada sadece seni görüyorum. Geceleri seni düşünüyorum. Gündüzleri seni arıyorum. Ama bulamıyorum.
Arıyorum.
Yine içiyorum. Alıştım acılara deyip geçiyorum. Dayanamıyorum, beni anla. Seni çok çok seviyorum.
Babayı da
Son nefes. DJ Akman. Eindhoven
Arıyorum.
Benden bu kadar.
Bu kadar.
Sadece seni seviyorum.
Hey, let's get.
Benim en büyük günahım o.
Kaçın açılıyor be rezil.
Ben de kral.
Poposu açılıyor.
Benden bu kadar. DJ Hakan.
Bravo. Alkışlasanıza.
Şunu şey yapsana. Kaydet bunu.
Tamam kayıt. Kapattım.